İşte o ilk iletişimi göstermemek ya da duygularımı açık etmemek için zaten bekliyordum. Ama e, o atak davrandı. Benim e, emek verecek, işte çaba gösterecek, işte bir şeyler yapacak gücüm zaten yoktu. Ben zaten askıya almıştım. Hani daha fazla bir şeyleri yeşertebilir miyim ya da oluşturabilir miyim diye çok da böyle hani bir şeyler yapasım yoktu. O yapınca birçok şey değişti ve tam da düşündüğüm gibi oldu. Egom okşandı. Ben kendimi iyi hissettim. Onun benden asla gidemeyeceğini ben zaten biliyordum. Bunu da tescilledi. İlk adımı o atarak bunu da bir şekilde bana gösterdi. Yani bu oyunun kazananı ben oldum dermiş. Artık, artık peki. Siz bu adımı atmalı mısınız? Yani atarsanız bunlar oluyor. Peki siz bu adımı atmalı mısınız? Yani atmaya değer mi? Şimdi hiçbir zaman kendinizi ispatlamak zorunda değilsiniz. Konu ne olursa olsun bir şeyin en doğrusunu bildiğinize inanıyorsanız ve bu gerçekten doğruysa, burada en masum taraf sizseniz kendinizi hiçbir zaman ispatlamanıza gerek yok. Onun o kibrini, o, o sürekli böyle her şeyin en iyisini ben bilirim, para bende, güç bende, benim işte ailem daha değerli, benim işim gücüm zaten daha değerli diyen bu kişinin egosunu okşamanıza gerek var mı? Bunun kararını siz vereceksiniz. Bu kadar geçmişe takılı kalmak, hani yapsam mı yapmasam mı, arasam mı aramasam mı, gitsem mi gitmesemleri bir kenara koymanız gerekiyor. Yani burada eğer kalben, vicdanen ben